Sizinle çok başarılı işlere imza atacağız beyler.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça
Görüşmek üzere. Hoşça
Görüşmek üzere.
Buyurun efendim.
Afiyet olsun.
Korkma koçum, biz adam yemeyiz.
Size teşekkür etmeye geldik.
Neden?
Bizi arayıp Aslı Hanım'ın yerini söylediğiniz için.
Ben olduğumu nasıl anladınız?
Sadece tahmin ettik.
İzin verirseniz gitmek zorundayım.
Otur otur.
Bir dakika bekleyin.
Ne istiyorsunuz benden?
Bazı bilgiler.
Üzgünüm. Size yardımcı olabileceğimi sanmıyorum.
Olursunuz. Cem'in kötülüklerine göz mü yumacaksınız?
Sana dokunmayan yılan bin yaşasın, öyle mi?
Ben yapmam gerekeni yaptım. Daha fazlasını beklemeyin.
Peki vicdanınız rahat olacak mı?
Ne yapıyorsunuz siz? Bırakın eşyalarımızı.
Biz emir kuluyuz abi. Memurlar içeride. Gidin onlarla konuşun.
Lütfen dikkatli taşıyın. O çok değerli bir tablo.
Bunu yapmaya yetkiniz var mı?
Elbette. İsterseniz inceleyebilirsiniz. Biz görevimizi yapıyoruz.
Biraz zaman tanıyamaz mısınız? Yani borcumuzu ödemek için.
Maalesef. Borcun vadesi dolmuş. Haciz işleminin bugün yapılması gerekiyor.
O benim, götürmeyin. Baba söyle götürmesinler.
Gel kızım.
Hadi Elif'ciğim gel. Biz çıkalım.
O takım benim çeyizimden. Lütfen onu almayın. O benim çeyizim.
Peki hanımefendi. Tamam beyler, artık gidebiliriz. İyi günler.
Anne ne olur üzülme. Söz veriyorum. Sana çok daha güzel eşyalar alacağım.
Ya hatıralarım? Onları da geri alabilecek misin?
Bu Safiye Akman kim?
Cem'in annesi. Uzun zamandır yurt dışında yaşıyor.
Şunlara bir bakın bakalım.
Nedir bunlar?
Biz de bilmiyoruz. Cem'in zulasından çıktı.
Böyle bir şirketin varlığından haberim yok. Allah Allah. Cem'in annesine ait bir şirket. İyi de benim tanıdığım Safiye teyze ticaretin T'sinden bile anlamaz.
Cem'in annesini en son ne zaman gördünüz?
Dinç Akman'ın ölümünden kısa bir süre önce. Kadıncağız üzüntüden kocasının cenazesine bile gelemedi. Sonra da yurt dışına gittiğini duydum.
Peki babasını tanıyor muydunuz?
Evet, babam Dinç Akman'ın sağ kolu gibi bir şeydi. Ben de sık sık şirkete gelip giderdim.
Cem'le eski dostunuz yani ha?
Evet. Çok büyük bir servete sahip olmalarına rağmen zor bir çocukluk geçirdi.
Neden?
Babası çok otoriter, bir o kadar da mükemmelliyetçi bir adamdı. Hiç unutmam, bir keresinde sırf pantolonun ütüsünü bozdu diye Cem'e çok kızdı. Onu karanlık bir odaya kilitledi. Saatlerce de çıkmasına izin vermedi.
Bakın Cem çok tehlikeli bir adam. Onu zararsız hale getirmemizi sağlayacak bir açığı yok mu?
Olsaydı mutlaka bilirdim. Pek fazla dostu yoktur. Genelde birlikte takılırız. Haftanın bir günü hariç. O gün işe gelmez. Ne yapar, nereye gider bilmiyorum. Artık gitmek zorundayım. Cem sizinle konuştuğumu öğrenirse benim sonum olur.
Eski dostunuz şu anda evde. Belki görmek istersiniz diye söyledim. Cem'in annesine ait şu şirketi araştıralım.
Araştıralım Yılmaz. Ne işler çeviriyorlar anlayalım.
Kanalımıza abone olarak.